birden dokuza kadar rakamlar herhangi bir satırda veya sütunda ardışık rakam bulunmayacak şekilde tabloya yerleştiriliyor. Örnekte görüldüğü gibi mesela iki buradaysa ikinin bulunduğu satıra ve sütuna bir ile üç gelemez ardışık olduğu için gözüktüğü, e, görüldüğü gibi gelmiyor. Veya beşin bulunduğu satıra ve sütuna e, altı ile dördün gelme ihtimali yok. Burada gözüküyor zaten. Buna göre bir tablo verilmiş. X ve Y sayısı isteniyor bizden. Tabloyu incelediğimizde dört ve iki dikkatimizi çekiyor. Yani dördün bulunduğu satıra ve sütunda üç ile beş gelemez. ikinin içinde bir ve üç gelemez. Yani üç için incelediğimizde üçün bu kısma gelme ihtimali yok. dört olduğu için. üçün bu kısma gelme ihtimali yok. iki olduğu için. üçün yine buraya gelme ihtimali yok. dörde denk geldiği için. O, dolayısıyla üçün tek gelebileceği yer bu kısımdır. Yani x'i üç olarak buluyoruz. beş ve yediden yola çıkarak da altı sayısını inceleyebiliriz. altı sayısının bu kısma gelme ihtimali yok. Çünkü beş ile aynı kısımda. altının şu kısma da gelme ihtimali yok. yedi ile ardışık çünkü bu kısma da gelemez. Ee, buraya da gelemiyor çünkü beş ile aynı satırda ardışık oluyor. Buraya da gelemeyeceği için altının da tek gelebileceği yer bu kısım kalıyor. Yani y altı, x üç toplamları da dokuz olarak bulunur.